Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sayma sayısını tam bölebilen tam sayılar. Bunun için kıymetli gençler, A pozitif bir tam sayı olmak üzere, A, B, C farklı asal sayılar olmak üzere, A sayısı A üzeri X, B üzeri Y, C üzeri Z şeklinde asal çarpanlarına ayrılmış olsun. Bu durumda pozitif bölen sayısını bulmak için K diyelim buna. K eşittir. Üstlerini birer artırıp çarpıyoruz. Bu kadar tanedir. İkinci olarak tam bölenlerin sayısı pozitif bölenlerin sayısının iki katı kadardır. Bu şekilde hesap etmek mümkün. Üçüncü olarak pozitif bölenlerin toplamı, iki şekilde bunu hesap edebiliyoruz. Toplam a üzeri x artı 1 eksi 1 bölü a eksi 1 çarpı b üzeri y artı 1 eksi 1 bölü b eksi 1 çarpı c üzeri z artı 1 eksi 1 bölü c eksi 1 veya sevgili gençler, toplam a üzeri asal çarpanları ayırmıştık. A üzeri x artı a üzeri eksi 1 1'e kadar, b üzeri y, b üzeri y eksi 1 1'e kadar, c üzeri z ve c üzeri 0'a kadar, yani 1'e kadar. Bu ifadelerin toplamlarını çarptığımız zaman elde ettiğimiz değer bize pozitif bölenlerin toplamını verecektir. Formüllerden hangisi kolayınıza gidiyorsa onu tercih edebilirsiniz. A sayısını pozitif bölenlerin çarpımı A üzeri pozitif bölen sayısı bölü 2 kadardır. Tam bölenlerin toplamı kıymetli gençler, tam bölenlerin toplamı pozitifler ve negatifler topladığımız zaman 0 olur. Asal olmayan tam bölenlerin toplamı ise asal çarpanların toplamının negatiflisine eşittir. Şimdi bir öğretici bir soru üzerinde çalışalım. 60 sayısı için dedik. Başka sayılar da alabiliriz. Pozitif bölen sayısı kaçtır diyor. Yapacağımız iş sevgili gençler 60'ı önce asal çarpanlarına ayırmaktır. Bunu 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 şeklinde asal çarpanlarına ayırabiliriz. Bu durumda pozitif bölen sayısı üstlerini birer artıp çarpıyoruz. 3, 2, 2, 6, 12 tane pozitif böleni vardır. Tam bölenlerinin sayısı sevgili gençler, tam bölen sayısı pozitif bölen sayısının iki katıdır. 24'tür. Pozitif bölenlerinin toplamı dedik. Burada toplam Sevgili gençler, hangi formülü kullanıyorsanız kolay geliyorsa onu kullanın. Ben ikinci formülü kullanacağım. Asal çarpanları ayırmıştık 60'ı. 2 üzeri 2, 2 üzeri 1, 2 üzeri 0. Yani bu 1'dir. 3 üzeri 1 artı 3 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 0. Bu durumda sevgili gençler toplam, burayı toplayacak olursak 4, 6, 4, 6, 7 yapar. Burası 4 yapar. Burası da 6 yapar. Bu çarpımın sonucu sevgili gençler. Çarpalım bunları. 7 çarpı 24 bu da eşittir. 4 kere 7 28, elde var 2. 2 kere 7 14, 2 daha 16, 168 olarak karşımıza çıkar. Pozitif bölenlerinin çarpımı diyor. Çarpım diyelim buraya. Çarpım. 60 üzeri, sayımız 60'tı çünkü. Pozitif bölen sayısı 12 idi. 12 bölü 2'den ne olacaktır? 60 üzeri 6 olur. Asal olmayan tam bölenlerinin toplamı demiş. Asal olmayanların tam bölenlerin toplamı neydi? Eşittir eksi asallar. Asallarımız neydi? 2, 3, 5. Toplarsak eksi 10 yapar. Tam bölenlerinin toplamı, tam bölen toplam diyelim. Neydi bu? 0 idi. Bir sonraki sorumuza bakalım birlikte sevgili gençler. 36 çarpı 2 üzeri x sayısının 30 tane pozitif tam sayı bölen olduğuna göre x kaçtır diyor. Kıymetli gençler, biz bu ifadeyi 4 çarpı 9 çarpı 2 üzeri x şeklinde yazabiliriz. Daha doğrusu 2 üzeri x artı 2, 3 üzeri 2 şeklinde yazalım. Bunun 30 tane pozitif böleni varmış. Yani pozitif bölen sayısı, üstleri birer artıp çarpıyorduk. X artı 3, 2 1 artırırsak 3, bu da 30'a eşit. Sadeleştirelim burada. X artı 3 eşittir. Ne yapar? 10 yapar. X eşittir 7 olarak karşımıza çıkar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sorular birbirini desteklesin, daha öğretici olsun diye aynı tarzda hazırladım. Bu sayısının asal olmayan 87 tane tam sayı böleni varmış. Dikkat edelim burada. Bu sayımızı şöyle yazabiliriz. Biraz önceki gibi 2 üzeri 2, 3 üzeri 2, 10 üzeri x'i de 2 üzeri x, 5 üzeri x şeklinde yazalım. Dikkat edelim burada. 2 üzeri x artı 2, efendim 3 üzeri 2, 5 üzeri x şeklinde asal çarpanlarını ayırdık. 87 tane asal olmayan varmış. 3 tane de asalı var. Bak dikkat edelim.
Toplam 90 tane tam sayı böleni var. Bu 90 tane tam sayı bölenin yarısı pozitif, yarısı negatiftir. O zaman pozitif bölen sayısı 45 tane olur. Üstleri birer artıralım. X artı 3, 1 artırırsak 3, 1 artırırsak 1, x artı 1 eşittir 45 olacak. 3'leri sadeleştirelim 45'i. Burası 15 olur. Yani x artı 3 çarpı x artı 1 eşittir 15. 15. Burada dağıtmaya gerek yok. X'imizin 2 olduğu ne yapılıyor? Görülüyor. X kaçtır diyor? 2'dir. Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım birlikte. 360 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 4, 9, 2, 5 şeklinde yazalım. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1 şeklinde asal çarpanlarını ayırmış oldu. A sorusunda, A seçeneğinde pozitif tek bölenlerin toplamı diyor. Ben şöyle yazıyorum. A pozitif tek bölen. Pozitif tek bölen dediği zaman sevgili gençler tek asalların üstlerini birer artıralım. 2, 1 artırırsak 3, 1'i 1 artırırsak 2, çarparsak 6 tane ne varmış? Tek varmış. B'de ise bize sevgili gençler, B'de ise kaç tane pozitif çift bölen var diyor. Pozitif çift bölen. Tüm pozitif bölenlerin içerisinden tek bölenlerini çıkartacak olursak geriye çift kalan olanlar kalır. Bu da sevgili gençler üstleri birer artırıp çarpalım. 3'ü 1 artırırsak 4, 2 1 artırırsak 3, 1'i 1 artırırsak 2. Tüm pozitif bölenler oldu. Bunların içerisinde 6 tanesi tektir. 6'yı çıkaralım. Bu durumda 24 eksi 6 o da eşittir 18 tane pozitif çift bölen varmış. Hepinize başarılar diliyorum.